Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Among Us oynayacağız. Find Game diyelim. Yeni arkadaşlar, yeni harita geldi. Biz de o yüzden yeni haritayla oynayacağız. Bu ne ya? Oha, oyuna başlar başlamaz bu şapkayı ver. Ben bunu olacağım. Dın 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 dın. Start. Alalım. Start yapın. Bennett yapıyor. Bennett yapma ha. Starting dedi. Aha, he? Starting. Bakalım. Ne olacağım? Bekliyoruz. Evet. Imposter olmadım. Neyse. Kitchen'da doğalım. Arkadaşlar, görevlerimizi yapmaya başlayalım. Oha. Imposter nasıl yaptıysa daha şimdiden hackledi bile elektrik sistemini. Tamir edeyim. Olmuyor tamir. Heh, açıldı. Alalım. Ve buraya koyalım. Gelelim. Şuradaki elektrik sistemini yapalım. Olmadı. Gelelim. Falco mu? Bak emindim. Şu ikisinden birisi emindim. Şu ikisinden birisiydi. Kırmızından da zaten çok şüphelendim. Ve haklıymışım da. Start. Start. Start dedik. O diyecek. Şimdi arkadaşlar ninja olalım.
No. Arkadaşlar şu başlasın, hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, başka bir oyun buldum. Hadi bakalım. Bakıyoruz. Olacak mı? Imposter'ız. Unicornlarla beraber. Güzel. Şöyle hackleyemiyorum. Heh, hackledim. Koşun koşun. Halledeyim ben şunu. Tamam. Yaptım. Birisi görmedi değil mi? Görmemiş. Oo! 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 Hayır. İyi. Şey dedi. J Driver. Ya öldüm. Ya öldüm ya. Arkadaşlar bak kesin benimkiler de bana yaptı. Aman öldüm. Çok kötüsünüz. %100 eminim arkadaşlar. Oha, bu benim az önceki girdiğim oyun mu? Başlamamışlar kesin. Neyse. Başka birisine girelim biz de. Artık ne bulursak. Pancake'e girdik. Başlıyoruz. Turuncu, turuncu, turuncu. Bakalım imposter mıyız? Impostersak iyi. Ama eğer şeysek normal insan, o zaman kötüyüz.
İçimden bir his imposter olmayacağımı söylüyor. Gidelim. Yükleyelim. Yüklen, yüklen, yüklen. Devam edelim. Görevlerimi yap bitirmeme çok az kaldı. Kimmiş? Şimdi Hello Harvest. Oyundan attı beni, neyse. Biz devam edelim. Evet. Fullmüş. Bizim pool'a girdik. Tamam. Kabul etti. Şimdi şuradan böyle iyi. Şimdi diyelim. Start. Start. Bir değiştireceğim. Ben komutan olmak istiyorum. Lol. Heh, başladık. Başladık. Evet. Sonunda başlayabildik. Çünkü başlamak da 10 saniye falan sürüyor. Crewmate bir imposter. Tamam. Oha, herkes buraya geldi. Tek de en yakın olana gideyim şimdilik. Tamam. Şu kesin kırmızı funi. Kırmızı değil, tamam. Funipan değil. Tamam, Funipan değil. Güzel. Funipan değil, ondan %100 eminiz. Demek ki birisini biliyoruz impostor olmadığını. Bakalım kim impostor? Daha önce gördüğüm birisi mi, görmediğim birisi mi?
Bir kişi imposter. Ama merak da ediyorum tabii. Çöplerde temizlendi. Elektrik. Genellikle elektrikte birisi ölüyor. Ama ölmemiş. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bak beni suçlayacak kesin. Amongus beni suçlayacak. Hemencecik arkadaşlar diyeyim. Evet arkadaşlar. Black ve kırmızı imposter olmadığını söylüyorum. Funipan Black dedi sürekli şeylim diye. Yes, bulduk imposter'ı. Pembeymiş. Kazandık. 3 kişi de ölmüş. Siyah siyah renk siyah renk hızlıca aldık. Oley. Kazandık. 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 Şuradan hemen diyelim start. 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 Heh. Start. Siyah benim. Hadi bakalım. Ya impostor değilim. Impostor değilim. Hızlanmış oyun. Hemen elektriğe gitmemiz lazım. Şu an birisi birisini öldürse şu an niye? Oha, niye, nasıl bitirdin öyle? Görevimi o kadar hızlı bitiriyorum ki. Zeyt tamam.
Yeşil tamam. Ona güvenebiliriz. Yeşil is not imposter. Da böyle demeyeceğiz tabi. Tamam. Bir dakika arkadaşlar, hemencecik diyeyim. Evet. Kim gidiyor? Skip. Tamam. Skip de olur. Ama yeşilin imposter olmadığını biliyoruz. Bu en azından iyi bir haber. Bir kişi imposter değil. Benim de görevim yok ve ben ne yapayım şimdi? Hiçbir şey yapmayacağım. Yani ben böyle bekleyecek miyim acaba? Kameraların orada birisi var. Kamera, kamera. Şurada 4 kişi falanız. Kırmızı var, mavi var, sarı var, bir de ben varım. Tamam, pembe gitti. Gidip geliyor. Şu an bir şey yok ki. Burada biz oyunu kazanacağız. Çok az kalmış. Çok az kaldı. Bir dakika arkadaşlar. Oyunu kazanacağız arkadaşlar. O herkes burada yani. Şu an herkes burada. <laughs> Impostor birisini öldürsek kesinlikle ama kesinlikle bulamayız. Çünkü çok kişi var. Herkes burada. Tamam, ben gidiyorum değil mi? Kazandık. Impostor kırmızı olanmış demek ki. Kırmızı bizim az önce yanımıza gelmişti zaten.
Şöyle geçeyim. Tamam. Who was it? Bilmem, ben de bilmiyorum. Herkes olabilir. Killed be. Didn't report the body. Me. I didn't report the body çünkü oyunu başlamadık bile. Şaka yaptım zaten. Tamam, bir defa daha impostor olalım. Şu an üçüncü defa crew oluyoruz. Tekrardan olalım. Şimdi arkadaşlar bekleyelim. Impostor olana kadar oyundan çıkıp gireceğim. Ama aslında tehlikeli. Arkadaşlar 5 dakikalığına bağlandım. Aslında bağlanmadım. Şöyle çok oyuna girdiğim için arkadaşlar şimdi oyuna hiç giremem. Ama arkadaşlar şimdi şey yapalım. Free play'e gireceğim. Airship. Bilgisayarı nerede bulacağım onu bilmiyorum. Ha, buradayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi büyük bir alanı benim. Her yere istersen gidebilirim böyle. Üzgünüm. Burada da insanları görüyoruz. Ve benim olduğum yerde bir kişi var. Demek ki ölüyü de bir sayıyor. Tamam. Arkadaşlar bu da Airship map'ı göstereyim size iyice. Skip geri geldi en fazla. Tamam. Devam edelim. Kargoda bakalım. Böyle vent yapabilir miyim? Yapamam. 87 saniyede hiçbir şey yapmazlarsa oyun bitiyor. Arkadaşlar son 80 saniye. Merhaba. Az kaldı. Ya aç. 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 Aç aç aç. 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 Lan öleceğiz, tamam. Sonunda aç aç. Koş. Ya 40 saniye kaldı. 40 saniye. Bitti.
Son iki deneme. Bir deneme. Koş. Ölmek istemiyorum. Ya karşıda. Yo yo yo. Koş. 63 81. Nasıl? Hayır. Hayır. Arkadaşlar. Arkadaşlar helikopter geldi. Gördünüz mü? Oha. Oha. Çıkayım ben yukarı. Neyse. Burası da kaçış kapsülü galiba. Neyse arkadaşlar, bu da videomuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorumları yazın arkadaşlar. Hoşça kalın.